Ben şu durumda bu iş için doğru bir zaman olduğunu pek düşünmüyorum. Ayrıca şirketimizin prestij kazanmaya ihtiyacı olduğunu da düşünmüyorum. Yaptıklarımızı gördünüz. Kalitemiz ve prestijimiz ortada.
Cüneyt Bey, siz beni yanlış anladınız.
İyi niyetli söylediğinizin farkındayım. Ayrıca bizimle çalışmak istediğiniz için de teşekkür ederim. İki gün önce gelmiş olsaydınız yanıtım size kesinlikle evet olurdu. Ama büyük bir iş aldık. Bitirmemiz gereken işler de var.
Yalnız Ateş Bey çok büyük bir projeden bahsediyor Cüneyt. Öyle hemen bir cevap vermeyelim.
Beş büyük şehirde beş büyük otelden bahsediyoruz.
Tunç, unuttun herhalde. Hatırlatayım. Büyük bir ihale aldık.
Altından kalkamayacağımız bir şey yok.
Şirketinizin ne kadar güvenilir olduğunu biliyorum. Ayrıca babanızın mirasına da iyi sahip çıkıyorsunuz.
Beni araştırmışsınız. Öyleyse her zaman peşin parayla çalıştığımı da biliyorsunuzdur.
Evet biliyorum.
Başlangıç olarak bir milyon dolar anında hesabınızda olacak.
Beni parayla mı ikna etmeye çalışıyorsunuz?
Size sadece şartlarımı söylüyorum. Gelin güçlerimizi birleştirelim.
Cüneyt.
Beni anlayacağınızı umut ediyorum Ateş Bey. Başka bir zaman, başka bir işte sizinle çalışmak isterim. Ama şimdi olmaz. Teşekkürler.
Benim kim olduğumun bir önemi yok. Ama bildiklerim senin için önemli. Sana yardım etmek istiyorum. Lütfen etrafındakilere dikkat et. Özellikle de Eylül'e. O senin karın olabilmek için bütün kötülükleri yapmaya hazır. Yaptı da.
Feride'yi senden uzaklaştıran o. Belki de babanla işbirliği yaptılar. Git ve Eylül'ün odasındaki çekmeceye bak. Feride'ye verdiğin inci kolyeyi göreceksin. O aldı. Aranıza girmek için yaptı bunu.
Sen demin laf mı dinliyordun? Sana soruyorum, cevap ver.
Ferman lütfen.
Karışma Yıldız.
Ben hiçbir şey dinlemiyordum. Sadece sizi rahatsız etmemek için anahtarla girdim.
Evet. Devam et.
İçeri girdiğimde duydum söylediklerinizi. Siz de benim içeri girdiğimi görmediniz.
Ferman kız haklı. Onun bir suçu yok.
Karışma Yıldız, karışma! Şu çocuğun ağzıyla konuşup durma!
Ben çocuk değilim Ferman Bey.
Şuna bak ya, bir de cevap veriyor. İki günde tepemize çıktı. Kızım, sen ne zannediyorsun kendini?
Hiçbir şey zannetmiyorum. Ben buraya sadece çalışmak için geliyorum.
Çalışmak. Öyle mi? Tamam, bitti. İşmiş istemiyorum senden. Hadi çık git, yürü!
F- Ferman dur, ne yapıyorsun?
Hadi yürü, çık git!
Ferman dur. Ferman diyorum.
Karışma Yıldız! Hadi al. Çık git.
Beni bu işe Yıldız abla aldı. Yalnız o git derse giderim.
Pekala. Bir hafta daha buradayım. Kararınızı değiştirirseniz beni mutlaka arayın.
Pekala. Kararımı değiştireceğim pek sanmıyorum. Sizi zor durumda bırakmak istemem.
Ben sizi kapıya geçireyim Ateş Bey.
Efendim Eylül. Neredesin? Babam mı? Hemen geliyorum.
Elimden geleni yaptım.
Fark ettim.
Bu iş olmayacak Tunç.
Olacak, merak etme. Başlarına öyle bir bela açacağım ki sürünerek gelecekler sana.
İyi olur. Zaten sinir oldum adama. Üstten üstten konuşmalar. Sen olmasaydın tutmazdım kendimi ha. Adama bak ya, iş yapmaya gelmişiz.
Merak etme, pişman olacak. İyi günler Ateş Bey.
İyi günler Tunç Bey, iyi günler.
Nergis, ben Karacakaya'daki dükkana gidiyorum.
Gidin gidin, büyük sürpriz bekliyor sizi.
Ne sürprizi?
Siz bence bir an önce gidin.
İyi, gidelim bakalım. Kuzen kızma. Yetiştiremezdik. Bak elimizdekileri bile yetiştiremiyoruz.
Adam nakit para diyor Cüneyt.
Biliyorum. Ama altından kalkamazdık. Hadi görüşürüz.
Ne oluyor?
Bu sizin hiç hoşunuza gitmeyecek.
Ne oluyor dedim Nergis.
Alo Oğuz? Evet benim. Yok. Ebru değil, seni aradım. Kusura bakma, rahatsız ediyorum. Ben kimi arayacağımı bilemedim. Bana yardım eder misin?
Hadi söyle gitsin. Yalnız sen söylersen gidermiş.
Fermancığım bak yanlış anlıyorsun. Kızcağızın bir suçu yok. Bu kadar önemsiz bir şeyi nasıl bu hale getirebiliyorsun?
Önemsiz öyle mi? Daha iki günlük çocuk benim evimde bana saygısızlık yapacak ve Yıldız Hanım buna önemsiz bir şey diyecek öyle mi?
Ben size saygısızlık etmedim Ferman Bey. Söylediklerinize dikkat edin.
Etmezsem ne olur? Şuna bak ya, yaşına konumuna bakmıyor da bana kafa tutuyor.
Ee, konum konum. Ne varmış konumumda? Ben burada çalışarak borcumu ödemeye çalışıyorum. Hepsi o kadar.
Kader lütfen.
Borcun borcun yok kızım. Hadi yallah.
Kemal, böyle hiçbir şey olmamış gibi çekip gidemezsin.
Yeter artık Handan. Düş yakamdan.
Beni böyle bırakamazsın, anladın mı? Ya sen nasıl bir kadınsın? Bu kadar gurursuz musun?
Kes sesini artık, yeter.
Yapma Kemal. Değmez.
Sen onu benim yatağımdan çıkartıp götürecek kadar gurursuzsun.
Ben Kemal'i tanıyorum. Seni de tanıyorum Handan. Birine inanacaksam eğer, o da Kemal'dir. Hem senin yaptıklarını unutmadım daha. O hamilelik yalanını. Artık bırak bizi. Böyle ucuz numaralarla bir yere gelemezsin. Kendini daha fazla alçaltma.
Hadi gidelim Bahar.
Asıl alçak sensin. Zavallı Bahar. Kemal seni benimle aldattı.
Yeter artık, gir içeri. Yeteri kadar rezil olduk zaten.
Git be, sen de git. Defol git.
Git üzerine bir şeyler giy, çıkacağız.
İnanmıyorsun değil mi? Gerçekten oldu. Dün gece Kemal'le birlikte olduk.
Handan, Bahar haklı. Daha fazla alçaltma kendini.
Allah kahretsin seni de. O kızı biraz daha erken getirseydin bizi yatakta görseydi.
Yalan söyledin değil mi? Bir şey olmadı.
Nereye?
Yeter artık Handan. Bitti, anladın mı? Sen bana da yalan söyledin. Anlaşma falan yok.
Sadece birkaç değişikliğe ihtiyacı var.
Vallahi siz bilirsiniz. Bu dükkan benden çıktı.
Çok heyecanlıyım. Cüneyt de duyunca çok sevinecek.
Bakıyorum keyifler yerinde.
Oo, hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Ne oldu baba? Neden buradayız?
Size bir hediyem olacak. Bu mağaza sizin.
Anlamadım.
Yarısı Eylül'ün, yarısı senin. Ve imzalayacağınız bu belge bu işi resmileştirecek.
İyi de baba, yani böyle bir şey...
Ablam, Kemal.
Ya burası benim malım. İstediğime veririm. Sen sonra ne istiyorsan onu yap. İkiniz de bu dükkan için çok çalıştınız. Bundan çok daha fazlasını hak ediyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Benim için çok değerli.
Burası yeni dükkanımız. E siz de yeni bir yuva kuruyorsunuz. Yeni bir başlangıç. Bunu benim erken düğün hediyem olarak kabul ederseniz çok sevinirim. Cüneyt oğlum. Bu benim için çok önemli. İmzala lütfen.
Hazırlıklı olun. Ben size yeri ve zamanı bildireceğim. Yerle bir edeceksiniz orayı.
Tunç.
Evet dayı.
Polatlı'daki sunta fabrikasının müdürüyle konuş. Yeni işçi alımı yapsınlar. Vardiyaları arttıralım. Bu hastane işi için çok fazla malzemeye ihtiyacımız olacak.
Tamam dayı, hallederim ben.
Hmm, çabuk hallet. Hadi işbaşı. Kolay gelsin.
Artık bir dükkanım var.
Biliyorum. Ama düzelteyim. Yarım bir dükkanım var.
Kocamın malı, benim malım.
Evet. Yine düzelteyim o zaman. Daha evlenmediniz. Osman Bey'in kesin talimatı var. İki vardiyadan üçe hatta dörde çıkacaksınız. Bunun için de sözleşmeli işçi alımı yapacaksınız. Tamam. Beni her şeyden haberdar edin. İyi günler. Ya sen ne tok gözlü kızsın ha. Bir dükkanın yüzde elli hissesi seni mest etti. Yüzündeki gülümseme bitmiyor bakıyorum.
Bu daha başlangıç.
Kötü bir başlangıç. Vasat.
Sinirden kuduruyorsun değil mi? En azından benim bir dükkanım var. Ya senin?
Canım benim. Sana gerçekten çok acıyorum güzel kız. Ben vurursam hepsini alırım. Öyle dükkanın yüzde ellisi falan beni kesmez. Bu arada atalarımızın çok sevdiğim bir lafı vardır.
Ya.
Neydi o? Dur bakalım. Ha. Son gülen iyi gülermiş. Bunu sana ispatlayacağım.
Çok korktum.
Hazırlıklar tamam mı? Güzel. Polatlı'daki Sunta fabrikası. Bütün malzemenizi alın gidin oraya. Fabrika yerle bir olsun. Hepiniz pişman olacaksınız. Hepiniz. Hayırdır Nergis?
Cüneyt Bey'e mutlaka vermemi istedi. Ne ki bu?
Ver bakayım şunu. Ben veririm.
Efendim Oğuz, verdin mi? Cüneyt'e verecekler ama iyice tembih ettin değil mi? Çok sağ ol. Şey Oğuz, Ebru benimle konuşmuyor biliyorum ama selam söyle olur mu? Hoşça kal. Allah'ım ne olursun işe yarasın. Ah, hoş geldin. Ne oldu?
Feride, nasıl bu kadar aptalca davranabiliyorsun?
Ben...
Neyse ki Cüneyt'in eline geçmeden alabildim. Bunu Cüneyt'e verdiğinde her şey düzelecek mi sanıyorsun? Kızım, üzerine büyük oyun dönüyor diyorum sana. Bir mektupla mı aklayacaksın kendini?
Cüneyt'in bu olanlardan haberi olmalı Tunç.
Haberi olsa ne olacak? Bir geçerliliği bile yok bunun. Bir kanıt sayılmaz. Kızım, Cüneyt'le konuşmaya çalıştın. Dizlerine kapandın. Seni dinlemedi bile. Ya bunu nasıl görmezsin? Eylül'ün yaptığından emin bile değiliz daha.
Ama sen dün gece dedin ki...
Evet dedim, Eylül yaptı dedim. Ama sana geçerli bir kanıt sunabildim mi?
İnci kolye.
Ya o sağlam bir kanıt sayılmaz Feride. Her yere çekilebilir. Eylül çok kolay sıyrılır. Ben Eylül'ün oyunundan eminim. Ama elimde bunu ispatlayacak hiçbir şey yok Feride.
Elimde hiçbir şey yok. Ama olması için uğraşıyorum.
Beni görmek istemiyorlar. Benimle konuşmuyorlar. Gücüm kalmadı Tunç. Tükendim artık. Nasıl ispatlayacağım suçsuz olduğumu?
Mektup yazarak değil. Ben sana yardım edeceğim. Seni onların hayatına tekrar sokacağım.
Nasıl yapacaksın?
Bu akşam öğreneceksin. Sofraya bir tabak daha koy. Bir misafirimiz olacak. Feride, sana bir söz verdim. Her şey yoluna girecek. Güven bana.
Ne bu şimdi? Uyuyacak mısın bu saatte?
İyi geceler Ferman.
Bu ne ya? O kız yüzünden mi bu tavrın? Sağ ol, çok sağ ol.
Hayır, senin hiçbir şey söylemeye hakkın yok, tamam mı? Rezil ettin beni. Kızcağızı da üzdün. Ha bir de hiçbir şey olmamış gibi başıma dikilip benden hesap soruyorsun. Ne bekliyordun yani? Bütün bunlardan sonra...
Evet. Bugün birlikte ilk yatırımınıza kadeh kaldıracağız. Zühre Hanım, hadi bakalım çocukların tabaklarına yemek koy. Kutlayacağız.
Siz oturun lütfen, ben hallederim.
Ben de yardım edeyim. Kemal iyi. Merak etme anne.
Zühre Hanım, Mehmet Kemal'i düşünmeyeceksin. O seni düşünüyor mu?
Geldim be, geldim.
Sen haklıydın. Yalancıyım ben. Kemal bana dokunmadı bile.
Geç içeri.
Sızdı kaldı. Yüzüme bile bakmadı.
Tamam Handan. Yeter.
Sence ben o kadar iğrenç miyim? Dokunulmayacak kadar çirkin miyim?
Handan. Ağlama artık.
Zaten sen de gittin. Yalnız bıraktın beni. Berat, yalvarırım gitme. Benim hiç kimsem yok. Ne olur gitme.
Ne yaptınız? Güzel. Şimdi ortadan kaybolun. Hadi kalk toparlan. Bir elini yüzünü yıka, kendine gelirsin. Hoş geldin. Gelsene.
Hoş bulduk. Bakıyorum yüzün gülüyor. Cüneyt'i ikna ettin herhalde.
Henüz değil. Ama yakında sana geri dönecek.
Nasıl olacak bu iş?
Osman Kozan'ın şu çok değer verdiği fabrikası var ya, o patlayacak. Anlayacağın nakit paraya ihtiyaçları olacak.
Yine ne işler karıştırıyorsun sen?
Gel birazdan haberlerde çıkar izleriz.
Handan ne yapıyorsun?
Ben özür dilerim.
Gitsen iyi olacak.
Araya da bir raf atarız. Tamam olur. Ne diyorsun? Oldu mu sence?
Hem de çok güzel oldu.
Başardık mı bu sefer?
Kemal, sen başardın.
Sen diye bir şey yok. Artık biz varız. Biz başardık.
Handan git dedim.
Bizi yıkamayacaklar. Herkese inat mutlu olacağız.
Sağ ol kızım. Sen de çok yoruldun Eylül'cüğüm.
Ne demek? Ne yaptım ki?
Sağ ol kızım. Efendim? Olamaz.
Baba?
Osman, iyi misin?
Baba, ne oldu?
Osman! Osman! Su getir. Osman! Kendine gel. Bak korkutuyorsun beni.
Alo?
Allah aşkına konuş, neyin var?
Evet, ben oğluyum. Ya ne oldu bana da anlatın.
Korkutma beni, hadi iç şunu.
Ne? Tamam. Hemen geliyorum.
Cüneyt ne olmuş?
Polatlı'daki fabrikada.
Ne olmuş oğlum, söylesene.
Patlama olmuş.
Osman.
Baba, ben gidiyorum. Baba. Baba. Baba.
Osman. Osman. Korkutma beni. Osman.
İşte şimdi keyfim yerine geldi.
Gel Feride. Seni Ateş Bey'le tanıştırayım.
Merhaba Feride.
Merhaba.
Feride, Ateş Bey senin yeni patronun. Bundan sonra onunla çalışacaksın. İhtiyacın olan gücü sana Ateş verecek.